Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, iki Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi günü İslam aleminin kutlayacağı Ramazan Bayramı öncesinde haftanın son mesai gününde belediye hizmet binasında üst yönetimi, daire başkanları ve personeliyle bayramlaştı. Bayramlaşma töreninde Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, Genel Sekreter Yardımcıları Ertuğrul Yıldırım, Ali Öztozlu, Uğur Başkal, Başkan Danışmanları, Teftiş Kurulu Başkanı Ahmet Türkgüler, Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi M H P Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Özel Kalem Müdürü Gökmen Aytaç, Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları hazır bulundu. Başkan Ergün bayramlaşma töreninde tüm personel ve çalışanlarla tek tek tokalaşıp bayramlarını kutladı. Tüm personelin aileleriyle birlikte mutlu bir bayram geçirmesini dileyen Başkan Ergün, tüm yönetici arkadaşlarımızla, çalışanlarımızla Manisa'mıza hizmet etmek için on yedi ilçemizde çalışıyoruz. Emek veren herkese teşekkür ediyorum. Mübarek Ramazan Bayramı'nın çalışanlarımıza, Manisa'mıza, ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum dedi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün bayramlaşma töreni sonrası personellerle hatıra fotoğrafı da çektirdi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Büyükşehir Belediyesi'ndeki bayramlaşma programının ardından kurmaylarıyla MASKİ Genel Müdürlüğü ve bağlı birimlerinde çalışan personellerle de bayramlaştı. Genel Müdür Burak Aslay'ın makamında gerçekleşen bayramlaşma töreninde MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Genel Müdür Yardımcıları Erman Aydınyer, Gökhan Çevik ve Emre Özünlü, daire başkanları ve şube müdürleri de hazır bulundu.
İyi bayramlar, sağ olun.
Başkan Ergün bayramlaşma töreninde tüm personel ve çalışanlarla tokalaşarak bayramlarını kutladı. Hayırlı bayramlar temennisinde bulundu. Başkan Ergün bayramlaşma töreni sonrasında personellerle hatıra fotoğrafı çektirdi.